Olsun. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet arkadaşlar, az önce oyuna girdim dedim, kaydetme, kaydetmeyi unuttuğum için.
Günaydın. Günaydınlar. Ee, gece boyunca bana neler aktaracaksınız?
Bu, burası, bu ve bu, bir de buradaki ülke yok.
Ee, gece boyunca çalışmalar devam etti. Aralıksız bir şekilde. E, gerek Kuvvet Komutanlığımıza bağlı askerlerimizle, e, kurtarma ekiplerimiz, buradaki valiliğin bize yaptığı alışverişle ve gönüllülerin bize ulaştırdığı alışverişle aralıksız bir şekilde çalışmalarına devam ettik.
Ülkeyi tam olarak fethetmemiştik. O yüzden orayı ben fethettim geldim. O yüzden şu anda dağınık. O yüzden şimdi tekrar başlıyoruz. Sıkıcı, sıkıcı olmasın diye tekrar görüyorsun.
Bir öldü.
Sıkıcı olmasın diye ben, ben oraları fethettim.
Ee, gece boyunca
Geldim işgal.
ama bunların hiçbirisi bizim ekip üyelerimizden değildi. Okulun başka misafirleri.
Öyle asimile edeceğiz.
Şimdi gece boyunca on kişi enkazdan çıkarıldı.
Tamam, asimile de ettik.
Bunu bir e, tekrar edelim.
Tamam.
Gece boyunca on kişi enkazdan çıkarıldı ama e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden e, giden kafileye ulaşılamadı.
Tamam. Şimdi bunları gitsin.
Doğru mu?
Paramız arttı, tam para kazanmamız.
Doğru. Tamam. Henüz e, bizim çocuklarımızın odalarına ulaşılmış değil ama çalışmalar devam ediyor aralıksız bir şekilde.
Yani altı bin ordumuz var.
E, bir aydır şimdi daha da hızlanacaklar çalışmaları.
Bu ne?
Evet, şimdi yine e, çalışmalar hızlanacak.
Savaş ilan etmiş.
Peki e, hava e, şartları şu an nasıl? Çalışmalar için.
Hava soğuk. Hava soğuk. Şu anda yağış yok.
Ha, giriyorlar.
Ama e, gece boyunca yağmur vardı. Yine de arama kurtarma ekipleri aralıksız çalışmalarını sürdürdü.
Orada sınır varmış.
E, peki Fatma Hanım, çalışmalara, e, arama kurtarma çalışmalarına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden giden ekibin dışında katılan ekip var mı?
E, şu anda yok.
İnşallah çıkıp olsun. Şimdi koyalım bunları.
Burada şehirle ilgili biraz size bilgi vereyim. Adıyaman'ın e, yarısı yıkılmış durumda.
Gözümü şöyle oldu.
Diğer yarısı da binalar hasar görmüş durumda. Herkes sokakta, e, devlet e, güçleri e, çalışmalarını sürdürürken e, vatandaşlar da birbirine yardımcı olma yolunda uğraşıyor.
Bence biz bu seriyi bitirelim. Arkadaşlar bu seriyi bitiriyoruz. Şaka değil.
Valiliğimiz bize destek oluyor. E, üç tane ekskavatör, e, hatta üçüncüsü de burada.
Şaka değil. Bitiriyoruz.
Gerekli olan ekipmanı bize ulaştırmaya çalışıyorlar.
Ben videoyu durduracağım.
E, burada dostlarımızdan ihtiyaçlarımız olan diğer malzemeleri de e, talep ediyorum.
Durduracağım. Ondan sonra size başka bir şey göstereceğim.
Arama çalışmalarının devam etmesi için e, yakıt ve e, dünden beri çalışan ekiplerimizle valiliğimizdeki e, yiyecek talep ediyorum.
Bana Rus İmparatorluğu'nu birinci Petro ayaklandırdıktan sonra Sir Petro ayaklandırdıktan sonra ulaşıyor. Ondan sonra böyle bu büyüdü.
Onlar gelmek üzere.
Büyüdü. Öyle.
E, şu anda söyleyebileceğim e, gerçekten e,
Çok bir şey yok, büyüdü.
Adıyaman'da durum e, şu anda e, yapılması belli.
Büyüdü. Ondan sonra büyüdü. Burada Kırım Hanlığı var. O da Altın Orda Devleti'nin son günleri.
Biz e, sabah da e, bölgeden bağlantı yapıp biraz bilgiler almıştık. Şimdi e, sizden aldığımız bilgilere baktığımızda e, yine tabii arama kurtarma çalışmaları aralıksız sürüyor.
Bu Altın Orda Devleti'nin son anları. Kırım Hanlığı. Ben Roblox oynarken karşıma çıkmıştı.
Gece boyunca on kişi enkazdan çıkarıldı. E, şu an için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kafilesinin odalarına ulaşılamadığı bilgisini alıyoruz.
Kırım Hanlığı. Diktatör. Öldüreceğim. Size nasıl şekillendirilebilir medeniyet ilgileneceğini ve bir medeniyet değiştirebileceğini göstereceğim.
Evet, ambulanslar kullanılmaya başlıyor.
Evet, yıkıldı. E, büyük bir yıkım var o noktada.
Evet, bu seride yine Rusça olacağım ama farklı öyle.
Binalar yıkıldı ve tüm vatandaşlar sokaktalar ve seferberlik ilan edilmiş durumda.
Bu sefer Rus İmparatorluğu'nu fonlamayacağız.
Herkesin birbirine yardım ettiği, malzemelerin ve ihtiyaçların belirlendiği bilgisi geldi.
Bakın Rus İmparatorluğu değil. Sovyetleri fonlayacağız ama başka bir Sovyetler.
Gıda yardımları yolda, yine gıda yardımları, yine gıda yardımları yolda.
Bakın Çin, İran. Bunu ben yaptım. Ve gördüğünüz gibi ne kadar da büyük.
Fatma Demirel'in aktardığı bilgilerde paylaşıldı.
Bunu fonlayacağız, evet. Bunu fonlayacağız. Bütün İskandinavya, Avrupa'nın bir kısmı, Balkanlar, Anadolu, Kafkasya.
Trabzon ve Bitlis'ten ambulans ve kurtarma araçları da o noktada ve verilen büyük bir emek var.
Ondan sonra
Adıyaman bölgesinden aldığımız bilgileri aktarıyoruz.
işte Asya var, Orta Asya, Japonya var, Kuzey ve Güney Kore, Çin, Moğolistan, Ukrayna
Şu anda ekranın sağ üst köşesinde Adıyaman bölgesinden görüntüleri izleyebiliyoruz.
falan.
Hatay, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Kahramanmaraş'ta yine ekranda gösteriliyor.
Mesela Slav devletlerini falan birleştiririz. Ondan sonra yani bak bunu ben yaptım.
Ama biz bizler kurduğumuz telefon bağlantısıyla Gaziantep Başkonsolosu Fatma Demirel'den aldık son bilgileri.
Bu benim yaptığım bir şey. Bütün Ukrayna var, Kazakistan.
Yeni haberler bekliyoruz.
Bu, ben bunu biraz buldum.
O bölgeden, o noktadan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kafilesinden yeni haberler bekliyoruz.
Burada Sovyetler yazdığına bakın. Bu niye Sovyetler? Yani bütün İskandinavya'yı birleştireceğiz.
İlerleyen dakikalarda tekrar kendisiyle umuyoruz ki bu güzel haberler için tekrar bir bağlantı kurarız.
Balkanların, Balkanların hepsi var.
Türkiye manşetlerle devam edelim.
Avrupa'nın da bir kısmı var. Avrupa'nın bir kısmı, Kafkasya'nın tabii ki de tamamı şimdi Sovyetler olacağız.
Kısa bir ara vermiştik. Türkiye gazetesindeyiz. Türkiye gazetesine e, devam edelim.
Anadolu'nun bir kısmı.
Enkaz altında zavallı yansıyor ön sayfaya.
Buna Cumhuriyet'in bir kısmı. Moğolistan'ın. Moğolistan'ın tamamı.
E, gazetelere de yansıyor.
Sonra Çin'in belli bir kısmı, Çin'in bütün üst tabakasını yiyoruz.
Türkiye enkaz altındaki canlar için seferber oldu. E, ve manşetlere tekrar dönecek olursak Türkiye gazetesiyle devam edelim.
Önce Moğolistan alırsak Çin'e daha iyi saldırırız bu arada.
Enkaz altındaki canlar için Türkiye seferber olmuş durumda.
Pakistan var. Afgan, Afganistan.
Bölgede görev yapan on beş bin kişilik kurtarma ekibi enkaz önünde.
Özbekistan falan yani. Bayağı bir büyüyeceğiz.
Aralarında çocukların da olduğu canları kurtarmaya çalışıyor.
Bu bence daha iyi bir seri. Sizin düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve size bu şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim.
Ee, ve enkazlarda kaç kişinin olduğu henüz belli değil.
Evet bu arada. Bu seri bence daha iyi.
Ee, yapının arkasından endişe ediliyor diye paylaşılıyor.
<laughs> Bence bu seri daha iyi olacak.
Bu arada bir can kaybını Son güncellenen rakamlarla birlikte can kaybı iki bin dokuz yüz yirmi beş, yaralı sayısı on beş bin sekiz yüz otuz dört olarak AFAD verileri paylaşılıyor.
Bu bu arada normalde oyunu bildiğiniz gibi Osmanlı'yı kurabilirsiniz ama Rusya, Azerbaycan'ı Safevi'yi kuramazsınız. Ben Safevi'yi ekledim. Fakat biraz yanlış ekledim.
Yıkılan bina sayısı altı bin iki yüz on yedi olarak ön geçti.
Yanlış. Çünkü İran'ın <laughs> tamamını almıyorsunuz.
Ee, ve bölgedeki hazırlıklara yerleştirildi kişiler.
<clears throat> Onu zamanla düzelteceğim artık. Yani.
Türkiye Gazetesi'nden devam ediyoruz. AK Parti Adıyaman Milletvekili Yakup Taş ve ailesinin de enkaz altında olduğu bilgisi paylaşıldı.
Hı. Ondan sonra mesela bu Osmanlı'yı düzelteceğiz.
elli ülkeden yardım teklifi var.
Ha, nerede Moldova'nın tamamı var.
İlk kardeş koştu diye paylaşılıyor.
Ve Balkan ve burası Tekir, Tekirdağ, Edirne ve Çorum'da, Çorum'da, <laughs> orada Çorum'da, Çorum'da bir Anadolu Balkanlarda olduğu için ve Türkiye'nin tek Avrupa'daki toprakları olduğu için burası da var.
Ankara Uluslararası Yardımı da kapsayan dördüncü seviye alarm durumu ilan etti. Amerika, Rusya, İran'ın da aralarında olduğu elli ülkeyle NATO ve Avrupa Birliği yardıma hazır olduğunu iletti. İlk ekipler kardeş ülke Azerbaycan'dan geldi ve ilk Gardaş koştu diye paylaşılıyor.
Yani şu anda iki bin on sekizdeyiz.
elli ülkeden yardım teklifi.
Yani kuracağız bir şekilde sizinle beraber bu koca devi daha da daha da büyük olan Sovyetlere bir level up bir level uplayacağız ve daha da büyük olacak.
Meclise bir hafta deprem arası geldi bu arada. Okullar on üç Şubat'a kadar tatil. Suriye'de Suriye'de de sekiz yüz on kişi deprem kurbanı. Ee, Suriye'den de son rakamları paylaşmıştık.
Evet, bu arada Alaska...
Ee, Suriye'nin son rakamları da yine bize aktarmıştık.
Aa, bir şey söylemeyi unuttum. Bir şey söylemeyi unuttum. Biraz İmparatorluğu var.
Suriye'de e, yine paylaşılmıştı son rakamlarda.
Evet, Alaska'da var.
Güncellenen rakamlar çünkü. Ee, en az üç yüz elli altı kişi yaşamını yitirdi. üç bin dört yüz on dokuzdan fazla kişi yaralandı.
Yani bunun için Amerika ile savaşı ilan edeceğiz biz.
Ee, son güncellenen rakamlarla birlikte.
Fakat öyle Alaska'yı alacağız. Bir sürü şeyler yapacağız.
Devlet millet seferber oldu.
Şimdi yakın diye hemen Finlandiya, İsveç, Norveç'e falan savaşı ilan ederiz.
Yavaşlayacak. Muhalefet Parti Genel Başkanları ve ülke liderleriyle görüşen Erdoğan, AFAD merkezinde çalışmaları yönetti.
Ama şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Neden şimdi değil?
on ile destek için tecrübeli vali görevlendirildi.
Bu arada seni anlayacaksınız ileride, tamam mı? Ne olacağını.
Arama kurtarma çalışmalarına üç bin yüz çift destek verdi.
İleride benim neden bunu yaptığımı anlayacaksınız.
Bölgeye yardımlar hızla ulaştı. Bakanlar ve ülkedeki ekipleri koordine ettiler ve e, devlet millet seferber oldu.
Şaka şaka anlamayacaksınız. Ben, ben bana niye Sovyetler diyorum. Niye Sovyetler? Yani böyle bir...
Yine ön sayfada gördük.
Bu arada burası.
Türkiye gazetesinde zaman dolacak nokta on yedide.
Neden İskandinavya'nın tamamı var diyorsunuz? Burası da İskandinavya'da sayılıyor.
Can kaybı sayısı artarken geriye yarım kalan yıkıcılar, enkaz yığınları kaldı.
Burası. Bizim burası da. Burası da İskandinavya'da sayıldığı için öyle yapıyorum.
Diyarbakır'da bir evde asılı saat iş zamanında dururken objektiflere bu görüntüler yansıdı. Ön sayfada görüyoruz.
Bu ne?
Bir saat enkaz altından, enkaz altındaki görüntülerde bir saat görüyoruz.
Alan.
Ekipler Enkazda kaldı. Malatya'da hasarlı binada kurtarma çalışması yapan ekipler ikinci depremde enkaz altında kaldı.
Harbiden de bayağı küçükmüş. dokuz milyon üç yüz altmış dört bin kilometre kare olman kilometre karesi ve ben hocam on, biz on yedi milyonuz.
Sultansuyu Barajı'nda çatlaklar oluştu. İskenderun limanındaysa yangın çıktı. E, felaket çok büyüktü paylaşılıyor. Sözcü'ye geçelim.
Yani ikinciyi bile devirebiliyoruz.
Sözcü gazetesi de enkaz altındaki depremzedelere yardım çığlığı, kurtarın manşetiyle aktarıyor ve paylaşılıyor.
Almanya'da oluruz. Almanya, Polonya falan var.
Depreme uykuda yakalandı vatandaşlar.
Kırım, Kırım. Kırım, Kırım.
Ee, hayat kurtarmak için zamana karşı bir yarış var.
Gel mübarek. Kırım, Kırım, Kırım. Hangi sesi diyorsunuz size soruyor öyle.
Sıkıştığı odadan bu fotoğrafı paylaşıp yardım istedi.
Normalde hep aynı ses geliyor. Fakat sen farksın, fakat sen bu inandırıcı farklı duyuyorsundur.
Ee, Aysel isimli bir sosyal medya kullanıcısı enkaz altındaki fotoğrafını paylaşıp beni kurtarın yardımını istedi.
Hesabını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu arada bu sadece devletin dönüşümünü değiştirmiyor ha.
Bu yardımda bulundu.
Sadece dönüşüm değiştirmiyor. Ekstradan dönüşüm de ekleyebilirsiniz.
Ee, duvar üstüne yıkıldı.
Mesela ben Özbekistan'a yanlış da olsa Ana, Anadolu Selçuklu dönüşümünü yaptım.
Depreme uykuda yakalandı diye paylaşılıyor ve Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem peş peşe geldi. on şehirde binalar yıkıldı.
Normal Sel, Büyük Selçuklu İmparatorluğu da vardı ama ben Anadolu Selçuklu yoktu.
Musul'da bile hissedilen deprem ülkeyi yasa boğdu.
Bunu yaptım. Yunanistan'a Bizans'ı koydum.
Malatya'da yıkılan beş katlı apartmanın enkazından yedi yaşındaki Elif, on dört yaşındaki abisi Hamit ve babası Murat Tanrıbüyük kurtarıldı.
Bizans İmparatorluğu. Böyle Afrika'dan alıyorsun. Böyle böyle böyle. Bayağı, bayağı bir alıyorsun onda. Ondan sonra Finlandiya, Finlandiya'ya Finlandiya bütün buradan bakın.
Millet kanatlandı, yardıma koştu. Türkiye'nin dört bir yanındaki kurtarma ekipleri deprem bölgesine
Buradan
akın ettiler.
buraya kadar alınca bakın bu Norveç'i İsveç alıyorsunuz.
Milli Eğitim Bakanı, Milli Eğitim Bakanı Abdülkadir Çalışoğlu e, Adıyaman'da çalışmalara katılıyor, incelemelerde bulunuyordu.
Rusya'nın buradaki topraklarını alıp Kalmar Birliği'ni, Kalmar Birliği bana göre şey kardeşim.
Paylaşmıştık. Şimdi telefon attığımızda Evet Hasan yayında.
Kalmar Birliği bana göre bütün İskandinavya ülkelerinin tek bir çatı altında toplanması. Yani onda bütün İskandinavya ülkelerinin bunu, bunu, bunu. Bence Rusya da İskandinavya'da sayılabilir. Bence burası da İskandinavya'nın bir toprağı. Bütün ama yani bütün İskandinavya'daki toprakları birleşip Kalmar Birliği'ni kuruyorsunuz. Kalmar Birliği. Kalamar. Eğer Ben on gerçek bir karakter olsaydı bu oyunu oynamazdı. Heh, evet, şimdi ana menüye geliyorsunuz. Buradan editör var ya, oyunların bir altına. Editör. Editör diyorsunuz. En aşağıda bakın burada aşağı aşağı. Oyun editörünün bir üstünde harita editörüne basıyorsunuz. Harita dünya dört bin iki yüz altmış dokuz yerlidir.
E, iletişim hatlarında, e, telefonlarda, internetlerde de kopukluk olduğu bilgileri almıştık.
Buna basıyorsunuz. En aşağı iniyorsunuz. Burada deniz yolları oluştur. Önceden tanımlanmış sınırlı oluştur. Önerilen medeniyetleri oluştur. Bunun önerilen, önerilen medeniyetleri oluşturun bir üstündeki şekillendirilebilir medeniyetler.
E,
Burada benim Anadolu Selçuklu, Bizans, Kalmar, Kore İmparatorluğu, on üç Koloni, Safevi Devleti, Sovyetler Birliği.
Burada siz şekillendirebilir yeni medeniyet ekle diyorsunuz. Şekillendirebilir yeni medeniyet ekle.
Evet, e, sizin e, bölgede biz e, Adıyaman'da Gaziantep başkenti
Burada bütün dünya haritası var. Bütün dünya haritası. Şekillendirebilir medeniyet dediğinizde gördüğünüz gibi Abbaslara bütün ülkeler var.
Evet. Yani köy
Basit şöyle söyleyeyim. Ben burada Osmanlı yapacağım ama şimdi değil. Bir anket paylaşacağım. O ankette Osmanlı'yı siz belirleyeceksiniz. Siz orada kendi Osmanlı'nızı yazacağım bu arada. Kendi yorumlara kendi Osmanlı için yapın. Bakın. Ne çok fazla ne çok az. Osmanlı ile alakalı Osmanlı'nın istediğiniz toprağını alabilirsiniz. Ya İstersen Viyana'ya gidebilirsiniz. Viyana'ya girdik. Viyana'ya. Onun gibi. Bu şekilde bir medeniyet diyoruz. Biraz bakalım. Burada ne yapalım mesela? Savi değil de Avşar. Avrupa Birliği mesela. Avrupa Birliği'ni seçtik ya. Şimdi ben bir durdurayım. Bütün Avrupa'yı seçip geliyorum.
Hastaneye geldi. Enkaz
Arkadaşlar şey, Fransa'nın büyük Fransa hayaline benzedi bu arada eski toprakları.
Bir kez daha tarihsel bir noktada umut üretmeyi sürüyor.
Birleşik Fransız İmparatorluğu ilk dönemlerinde İspanya ve İtalya'ya büyük topraklara sahipti Fransa.
Cumhuriyeti'nden gelecek arama kurtarma hangi binaların da bizim baktığımızda içerisinde
Birin, biri o zaman o zamanların sonlarına doğru işte Napolyon Bonaparte geldi başa.
almıştık ama e, Bakan Çavuşoğlu'ndan aldığımız bilgilerle bunu e, güncelleyelim.
Size bunu anlatmak istedim.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelecek kurtarma cihazları henüz yerinde bölgeye ulaşamadı sayın seyirciler.
Bu arada Rusya da var burada, Rusya'da. Yani bütün Avrupa Birliği'nin toprağı olan birçok ülkenin, sadece bütün ülke, onun bütün toprakları değil, Avrupa'da olan bir toprağı mesela burası.
Maalesef Adıyaman'da e, yüksek bir ölçüde vatandaşlar sokakta e, büyük bir seferberlik ilan edilmiş durumda. Herkes birbirine yardım ediyor.
Tamam.
E, malzemeler, ihtiyaçlar geliyor.
Ben devam ediyorum.
Çalışmalarına başlandı ancak saatler on iki yirmi dörtü gösterdiği sırada bu kez Kahramanmaraş Elbistan merkezli nokta altılık bir deprem daha meydana gelmişti.
Evet, gördüğünüz gibi yaptım. Ve bildiğim kadarıyla buralarda Rusya'nın kısımları, evet.
Sosyal medyadan mesaj attılar.
Bakıyorum. Şimdi bunu fonlayabilecek ülke.
İlk depremde hasar gören pek çok bina bu ikinci depremde tamamen yıkıldı.
Bunu fonlayabilecek ülke bence en köşede, köşelerde olduğu için <clears throat>
Enkaz altındaki vatandaşlar sosyal medyadan mesajla yerini bildirip kurtarın bizi dedi.
buraya, buraya da ekledim.
Bu sayede pek çok vatandaşın yeri tespit Kurtarıldı.
<clears throat> Bu arada Burası Avrupa'da değil.
Çadır ve araçlarda kaldılar. Deprem bölgesindeki soğuk ve kar yağışına rağmen kurtarma çalışmaları gece boyunca aralıksız devam etti.
Burası Avrupa'da değil. Grönland sence burada hangi kıtadadır? Kuzey Amerika'da üç ülke vardır. bir, iki, üç böyle o zaman.
Depremden kurtulmayı başaranlar çadırlarda ve otomobillerde sabahladılar.
Burada Güney Amerika, Afrika. Sence hangi kıtada yani?
Okullar deprem nedeniyle bir hafta sarsılabildi diye gazete paylaşıyor.
Size bir soralım. <laughs> Bunu hangisi fonlayabilir mesela?
yedi nokta dokuz büyüklük olan Yunan Pazarcık yedi nokta yedi, Elbistan yedi nokta altı aynı günde asrın en yıkıcı iki depremi yaşandı.
Şimdi bunu seçiyoruz. Bunu ileri gitmeyi düşünüyorum. İtalya. Bunu İtalya fonlayacak.
İnanmak zor. E, yıkılan binalar, can kaybı sayısı yine aktarılıyor.
Kaydetti. Ha, başkent ayarlayalım.
Onu da en güncel rakamlarla paylaşalım. Can kaybı üç bin üç yüz seksen bir, üç bin üç yüz seksen, yirmi bin dört yüz yirmi altı yaralı var.
Başkent Konstantiniye. Kaydediyoruz. Yani Avrupa Birliği.
beş bin yedi yüz yetmiş beş yıkılan bina sayısı ve Türkiye'nin büyük bir felakete uğrandığı Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat dört on yedide meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki deprem daha sonra yaşadığı on şehirde binlerce binayı yıktı.
Geri. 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 Şimdi İtalya seçeneğimiz gelecek. İtalya sadece, bu arada İtalya yarın Avrupa değil İtalya Krallığı'nı fonlamaya getireceğim. Hani Benito Mussolini'nin yönet bir zamanlar yönettiği İtalya Krallığı.
Asrın bu en yıkıcı depreminin şoku ve acısı devam ederken saat on üç yirmi dörtte yedi nokta altı büyüklüğünde ikinci depremde sarsıldı.
Örşkeli yukarıdaki gelecek benim. Ben yaptım. Senaryo yapabiliyorum.
bin altı yüz elli bir can kaybı, bunu biz e, tabii güncelliyoruz, gazete aktardı.
Ama yapmayacağım.
Can kaybı şu an için üç bin üç yüz seksen bir e, ve yaralı sayısı var.
Yapmayacağım. Lan
yedi bin dört yüz yirmi altı can kaybı da sekiz dakika artıyor diye de gazete paylaşıyor.
Allah. Allah ya. Oh. Ah, harika.
Ve ulaşım da durdu. Ulaşımı da durdurdu durum tabii.
Yanlışlıkla Rusya oldu.
Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay'da, Adıyaman'da sadece kentler yıkılıyor.
Geçelim geliyorum.
Gazete ön sayfasında yer alıyor bu rakamlarla.
Kardeşim bu gelecek senaryosuna gösterdiğim üç medeniyet var.
E, fotoğraf karesi de merkezden.
So, bu
Bu fotoğraf karesi de aktarıldı ve bir yıl sürebilir açıklaması konuda detaylı depremlerin olduğu yıllarda söyleyelim.
Özbekistan, Özbek, Azer, pardon, Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği.
yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerden sonra en büyük altı nokta beş olan Maraş'ta artçı sarsıntı gerçekleşti.
Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Bu fazla bu A C bir devlet.
Ankara üç Adıyama'da hayatı sarsılmıştı ancak yirmi yıl sonra e, savrulması bekleniyor diye de gazete not düştü.
A C. Burada da işte bizim Türkiye var. Cumhuriyet yönetiliyor.
on şehri geziyor.
Türkiye Cumhuriyet yönetilmeye başladığında işte bayağı bu Osmanlı'ya dönüyor.
Deprem neredeyse ulaşmayı Gaziantep, Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Kilis, Osmaniye, Malatya, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Adana'yı mekan olarak da öneriyoruz.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama tamam hadi.
Fotoğraflarda kendisiyle olan yardım atlısıyla da görüyoruz.
Amerika Siviller. <laughs> Amerika Sivilleri tıkladım. Modern dünya hadi.
Depremlerin hemen sonra enkaz altında kalanları kurtarma İçin zaman zaman uğraşma başladı.
Amerika Konfedere Devleti. Heh.
Enkazdakilerin imdat sesini duyabilmek için sessizliğe bürünürken Allah'ın yaylı duaları e, işitiliyordu.
Evet, İtalya'ya geldik. İtalya oyna diyoruz. Başka şu anda Roma.
Diyarbakır'da küçük kız çocuğu yıkılan binadan yeni çıkarıldı.
<laughs> Bakın gördünüz bakın.
Paylaşıldı sayfada.
Ee, İtalya Krallığı varmış.
İran, Gürcistan, Lübnan, Kıbrıs ve hatta Mısır'da bile hissedildi.
Ana İtalya Krallığı varmış. İtalya Krallığı var be. Zaten varmış.
Mısır'da bile hissedildi bu deprem.
Ama bu da burada dışarıya çıkartıyoruz valla.
Ee, Gaziantep Osmaniye altı buçuk, Gaziantep Nurdağı'nda altı virgül altı, Kahramanmaraş Elbistan'da şiddetli yedi virgül altı, Kahramanmaraş Pazarcık'ta yedi virgül yedi olarak aktarıldı.
Neden Avrupa Birliği bastığımda bana gereken toprakları gösteriyor. Rusya büyük bir parçası. <laughs>
Şiddetleri de paylaşıldı. yüz yirmi bir kilometrelik bir yarılma oluştu. Hatay Havalimanı'ndan görüntüler de paylaşılıyor. Doğu Anadolu Kalenin Pazarcık beş yüz yıldır sismik boşluk denilen bir suskunluk vardı ve şiddetli deprem olmamıştı.
Heh, gördüğünüz gibi şekiller Avrupa Birliği diyor bana.
Bu nedenle yirmi dört Ocak iki bin yirmideki Elazığ depreminden sonra risk artmıştı.
Monaco'da var bakın. Gördüğünüz gibi yani.
kırk üç saniye süren yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin şiddeti on bir nokta bir.
Türkiye. Arnavutluk bu. Türkiye. Türkiye'nin bu aslında sadece çünkü yüzde ikisi Avrupa.
Yıkım şiddetindeki ölçekte on iki tam yıkım ifade ediyor.
Geri kalan yüzde doksan altı ise
Suriye sınırlarında sınır sanılan depremde sakinlendi.
geri kalan yüzde
yüz otuz atom bombası büyüklüğünde.
geri kalan yüzde doksan altısı Asya kıtasında bulunuyor.
Deprem beş yüz kilometre çapında bir alanda etkili oldu. Hatay'da yüz seksen kilometre kürek, yer kabuğunda yüz yirmi bir kilometrelik bir yarılma oluştu.
Mesela Çin. Çin bütün ama bütün Avrupa Birliği'nin değil de daha doğrusu ne diyelim işte iyi bir ülke mesela.
Merkez üssündeki ivmelenme zaman zaman yer titreme ve çakma oluştu.
Kanada. Kanada demokratik bir ülke. Demokrasiyle yönetiliyor.
Suriye'de Elazığ depreminde ölümler sayısı beş yüz elli, beş yüz elliler iken dün altı yüz altmış yedi Suriye'deki deprem Suriye'nin kuzeyini de kasıp durumda.
Ama neden Avrupa Birliği'nde değil? Çünkü Avrupa'da değil. Yani Avrupa Birliği'ne girmek için demokratik olmanız gerekmiyor. O kıta demokratik olmanız gerekiyor da aynı zamanda da
Ee, G B takipçilerimize paylaştığım gibi Suriye'ye baktığımızda Suriye'ye baktığımızda Suriye'nin çeşitli bölgeleri bin üç yüz elli altı kişinin yaşamını yitirdiğini aktarıyoruz.
yani aynı zamanda da arkadaşlar Avrupa Birliği'ne girmek için bir de Avrupa'da bulunması gerekiyor. Neyse yani bu videoyu gördünüz, yine serimizi ya da bunu mu yapsak acaba?
üç bin dokuz yüz on dokuzdan fazla kişi Suriye'de yaralı sayısı.
Avrupa Birliği Avrupa yorumlara da belirtin.
Mısır dönmüş da e, Suriye'nin kuzeyindeki çeşitli bölgelerde e, bu can kayıpları rakamları aktarılıyor.
Avrupa Birliği mi diyelim? Avrupa Birliği mi yapalım? Yoksa New Sovyetler mi? O büyük bir şey yani. O bayağı bir büyük.
Yahoo Yahoo adlı gazete paylaştı.
Hadi. Bay bay.
üç bin dört yüz on dokuzdan fazla yaralı olduğu belirtildi.
Yorum, siz yorumlarda belirtin. Bu Avrupa Birliği'ni şu anda bu videoda yaptığımız Avrupa Birliği'ni mi?
Etkilendi. Suriye'nin gazetesi.
Yani Avrupa Birliği'ni mi fonlayalım yoksa New Sovyetleri mi?
Suriye gazetesi de peş peşe felaket çifte depremde ağır kayıp manşeti.
Bay bay. Bay bay.